Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu çiçek sepeti nokta com'da nasıl mağaza açılır konusu. Konuya başlamadan önce çiçek sepeti nokta com'da mağaza açmak için şirket sahibi olmanız gerektiğini belirtmek istiyorum. Şirket sahibi olmak için de dilerseniz işletme nokta co adresinden şirketinizi kurabilirsiniz. Peki nasıl? Göreceğiniz üzere işletme nokta co adresinden yine linkini videonun açıklama kısmında paylaşmış olurum. Buradan şirketinizi açın kısmından adımları tamamlayarak aynı gün şirketinizi açabilir, vergi levhanıza sahip olabilir. Sahip olduğunuz vergi levhasıyla Çiçek Sepeti'nden mağazanızı açabilirsiniz. çiçek sepeti nokta com'a girdikten sonra tabii şu anda burada herhangi bir link yok. Yine mağaza başvuru linkini ben video açıklama kısmında paylaşacağım. Şuraya bir gireyim. Sitenin en alt kısmına iniyoruz. İletişim başlığı altında Çiçek Sepeti'nde satış yap linki var. Buraya tıklıyoruz. Şu kısmı kapatayım. Bu sayfada yazılanları okursunuz. Şöyle aşağı doğru ineyim. Şuradan hemen başvurun butonuna tıklıyorum. Bakınız burada bazı aşamalar var. Şimdi bu aşamalardan teker teker bilgilerimizi girelim. Başvuru tipi. Çiçek Sepeti bayisi, markası. Pazar yerinde kendi ürünlerimi satmak istiyorum. Şu anda bana uygun olan seçenek bu. Siz diğerlerine bakarsanız bu şekilde. Ben burayı seçiyorum. Firma adı, ticaret unvanı diyor. Bizim anonim şirket olduğu için ben ticaret unvanında yazan ismi gireceğim. Firma türü şahıs mı, anonim ve limited mi diye soruyor. Bizimki anonim şirket olduğu için burayı seçiyorum. V K N ya da T C K N, yani vergi kimlik numarası, vergi numarası ya da T C kimlik numarası istiyor. Bizimki yine anonim şirket olduğu için vergi numarasını giriyorum. Satış yapılacak kategori, aslında amacım benim satış yapmak değil. Sadece bu içeriği size oluşturup göstermek. Yine de buradan anne bebeği seçiyorum. Yetkili adı, kendi bilgilerimi gireceğim. Ad ve soyadımı girdim. Buradan e-posta ve telefon numarası istiyor. Yine kendi bilgilerimi yazıyorum buraya. Diyor ki diğer e-ticaret sitelerinde satış yapıyor musunuz? Varsa buraya linklerini ekleyebilirsiniz. Şu an olmadığı için eklemiyorum. Devam et butonuna basıyorum. Başvuru talebiniz alınmış olup başvuru linkiniz e-posta adresinize iletilmiştir. Sürecin hızlı sonuçlanması için bu iki adımı tamamlamanızı tavsiye ederiz. Şu an bir mail düştü. Bakalım mail adresimize. Gördüğünüz gibi böyle bir mail gelmiş. Mailin içeriğine giriyorum. Gelen mail içeriği de bu şekilde. Aşağı doğru iniyorum. Videoyu durdurup içeriği okuyabilirsiniz. Ben şuradaki gördüğünüz linke tıklıyorum. Firma detay bilgilerine geldik. Bilgileri doldurmaya devam ediyorum. Şurayı kapatayım. Vergi dairesi ile İstanbul. Vergi dairesi Tuzla. Fatura adresi dediği kısım bizim kurumsal bilgilerimiz, şirket bilgilerimiz. Giriyoruz. Firma adresim fatura adresimle aynı. Değilse burayı kaldırırsınız. Aşağıya bu bilgileri girebilirsiniz. Yani aslında buradaki anlatmak istenen şey şu. Şirketinizin kurumsal adres bilgileriyle atıyorum şube adres bilgileriniz farklı olabilir. Ben şu an burayı seçmeyeceğim. Devam ediyorum. İletişim ve satış bilgileri diyor. Şimdi buraya firma telefonu yazalım. Firma e-posta adresi.
Buraya Çiçek Sepeti mağaza adınızı yazıyorsunuz. Yani Çiçek Sepeti'nde mağazanızı hangisini açacaksanız onu buraya yazıyorsunuz. Teslimat tipi hangisi ise size uygun olan onu seçersiniz. Ben burada her ikisini de seçeyim. Dağıtım bölgelerini burada seçiyorsunuz. Bakın zorunlu alan seçelim. Şimdi burada şöyle bir tezat var. Niye bunlar geldi? Yani siz komple tüm Türkiye'ye satış yapabilirsiniz. Buradaki olay da şu. Bakın kargoyu seçeyim. Devam et diyorum. Gördüğünüz gibi çıkmadı. Neyse kargoda kalsın. Diyor ki başvuru tipinize göre, hani az önce şey seçmiştik. Pazar yerinde kendi ürünlerimi satmak istiyorum seçeneği seçmiştik. Burada bazı dikkat etmemiz gereken durumlar mevcut. Sisteme diyor P D F, D O C, D O C X, J P E G, J P G, JPEG ve P N G formatı evrak yükleyebilirsiniz diyor. Diğer formatları kabul etmiyor. Çiçek Sepeti satıcı ilan ve işbirliği sözleşmesi ve bilgi formunu yukarıdaki linklere tıklayarak indirip ıslak imzalı ve kaşeli kopyalarını diğer evraklarla birlikte yükleyiniz. Yukarıdaki linkler diyor ama linkler aşağıda. Tamam. Linkler aşağıda. Yukarıda bir link aramayın, yok çünkü. İmza sürücüsünü ya da beyannamesini her neyse. Çiçek Sepeti satıcı ilan ve işbirliği sözleşmesi ve bilgi formunun tüm sayfaları ıslak imzalı ve kaşeli olarak burada bilgileri vermiş. Bu adrese diyor gönderin diyor. Kargo ile göndermeniz gerekiyor. Gönderiler Ece Nur Yazgı adına gönderilmelidir. Zarf üzerinde Çiçek Sepeti'ne gönderildiği belirtilmelidir. Kargolar gönderici ödemeli olarak gönderilmelidir. Alıcı ödemeli kargolar kabul edilmemektedir. Yani diyor ki kargoyu gönderirken diyor kargo ücretini siz ödeyin diyor. Yani bugün ben başvuruyorsam kargo ücretini de benim ödemem gerekiyor. Muhtemelen eğer siz kargo ücretini karşı taraf ödesin, yani Çiçek Sepeti ödesin şeklinde kargoyu gönderirseniz kargonun size geri dönmesi muhtemel. Şimdi buradan belgeleri yüklememiz lazım. Vergi levhamızı yükleyelim. Şuradan belge yükle butonuna basıyorum. Vergi levhamı yükledim. İmza sürküleri istiyor. Onları da yükleyeyim. Bu şekilde imza sürkülerini de yükledim. Benim bilgisayarımda ön ve arka şeklinde iki tane dosyaydı. Bazısında bir tane de olabilir. Banka bilgisini gösteren belge veya hesap cüzdanı. Bir dekont internet şubeniz varsa dekont bilgisini de yükleyebilirsiniz. Ya da elinizin altında bir hesap cüzdanı, kağıt hesap cüzdanı varsa resmini çekebilirsiniz. Ben şimdi bir tane dekont yükleyeceğim. Enpar hesabımdaki dekontumu da yükledim. Şu aşağıda bir tane dosya var. Diğer diyor kampanya referans kodu dosyanızı, belgenizi bu alana yükleyiniz. Zorunlu bir alan değil. Varsa öyle bir şey yükleyebilirsiniz. Şimdi bilgi formu ve çiçek sepeti sözleşmesi isimli iki tane dosya var. Bu dosyaları da önce de taslağı indir. Taslak indir var. Bir indirelim bakalım bilgi formunu. Burada doldurmamız gereken bazı bilgiler mevcut. Diğer belge hangisi? Ona da bakayım. Şimdi ben bu bilgileri doldurayım. Bu dosyaları, bu belgeleri doldurayım. Doldurduktan sonra tekrar buradan yüklemeye devam edeceğim. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Tekrar doldurduktan sonra videoya devam edeceğim. Evrakları hazırladım. Şöyle. Bütün sayfaların altını imza kaşe yaptım. Bir de şöyle bir şey hazırladım. Word'de yazdım. Tabii siz not defterinde de yazabilirsiniz. Şurada Sezgin Anlama'dan sonra telefon ve T C yazılacak derken ben biraz sonra, bu şu anda size göstermek için bu şekilde yazdım. Biraz sonra telefon ve T C'min yazdığı başka bir kağıt çıkaracağım. Hani bunu niye size gösteriyorum? Kargoya teslim ederken bu şekilde teslim ederseniz en azından kargonun üzerine yazmakla uğraşmazsınız. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Hani böyle teslim ediyorum. Kargo görevlisi de kendisi bilgileri giriyor. Hani siz de böyle hazırlayabilirsiniz.
Şimdi belgeler hazır dediğim gibi, yalnızca birkaç tane nokta anlatmam gerekiyor. Az önceki gösterdiğim kağıt bu. Yani buradan dediğim gibi ben birazdan bu bilgileri dolduracağım. Size göstermek için sadece burayı bu şekilde bıraktım. Bu kağıdın çıktısını alabilirsiniz. Yani imkanınız varsa tabii. Yapmak zorunda değilsiniz. Sadece bir kolaylık olduğu için, güzel bir kolaylık olduğu için bu örneği veriyorum. Bu yöntemi söylüyorum. Bunun çıktısını alıp böyle kargonun üzerine, şimdi poşetimi de aldım. Şunları teker teker yerleştireyim. Poşetime de koydum. Kağıdım da elimde. Böyle bu şekilde. Bunları böyle kargo görevlisine teslim edip bunu bu şekilde hazırlamak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi kolaylık olması açısından ben böyle hazırladım. Not defteri olabilir, Word olabilir. Bu şekilde düzenleyip çıktısını alabilirsiniz. Ben şimdi bu bilgileri düzenleyip tekrar bir çıktısını alacağım. Dediğim gibi birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle şu belgelerin, bakın satıcı iş ortaklığı ve ilan sözleşmesinde burada pek değiştirecek bir kısım yok. Yalnızca bakın onuncu sayfada diyor ki burada mağaza açılış gerekli doküman listesi istiyor. Vergi levhası, şirket kuruluş, ticaret sicil gazetesi fotokopisi, imza sürküleri, ticaret sicilinden alınacak güncel faaliyet belgesi, banka bilgilerini göster, hesap cüzdanı veya belge demiş. Bu belgeleri istiyor. Bu belgeleri de çıktı olarak eklemek istiyor. Bunların da çıktısını alırsınız. Ben birazdan bunların da çıktısını alacağım. El, ekleyeceğim belgeler arasına. Diyor ki şahıs şirketi, tacir veya adi ortaklık isteriz. Yani limited ya da anonim şirketi diyor değilseniz diyor. Burada ortaklık sözleşmesi, zaten şahıs şirketin ortaklık sözleşmesi olmaz. Nüfus cüzdan fotokopisi istiyor. Sadece ön yüz istiyor. Faaliyet belgesi, imza sürküleri, vergi levhası, banka bilgilerini gösterir, hesap cüzdanı veya belge. Yukarıda sayılan belgelere ek olarak ayrıca belge talep edilebilecek ve üyelik kabul kararını nihai olarak verme yetkisi Çiçek Sepeti'ne ait olacaktır. Yine de diyor bu belgeleri göndersen de diyor son karar diyor Çiçek Sepeti'ne aittir diyor. Yani bu iki sözleşmeyi ben şu anda hazırladım. Şimdi bu sözleşmeleri de yine çıktı olarak bu sözleşmelerin arasına, hazırladığım evraklar arasında birazdan çıktı alıp ekleyeceğim. Dediğim gibi buna dikkat etmeniz gerekiyor. Diğer sözleşmeye geçelim. Burada da doldurmanız gereken alanlar var fakat dikkat ederseniz burası bir P D F dokümanı. Peki P D F dokümanı nasıl düzenleyeceksiniz? Bunun birkaç yöntemi var. Yani ben bazen Photoshop'la açıp düzenliyorum. Bazen de P D F'i Word'e çevirip düzenliyorum. P D F'i Word'e çeviren bazı uygulamalar var. Online uygulamalar. Mesela kullandığım bir tanesini göstereyim size. Google'dan P D F to Word yazdığınız zaman birçok uygulama çıkacaktır. Bakın en baştakine gireyim. Böyle bir sayfa geldi. Şimdi ben nasıl Word'e çeviriyorum? Yani nasıl düzenlenebilir bir hale getiriyorum? Şu linki sağ tık kopyala diyeyim. Geleyim buraya. Select P D F File diyor ya. Buraya tıklıyorum. Kontrol V dedim. Enter tuşuna basıyorum. Şurada bir buton var. Buraya tıklıyorum. Bakın Download Word diyor. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi doldurulabilir bir alan açıldı. Yani buraya bla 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 değerlerinizi yazabilirsiniz. Şimdi burada da dikkat etmeniz gereken noktalar. Buraya bugünün tarihi yazabilirsiniz ya da kargoya vereceğiniz tarihi yazabilirsiniz. Firmanın ünvanı, şahıssa ad soyad, limited ya da anonim şirketi ise ünvan, firmanın ünvanı. Satıcı mağazada Çiçek Sepeti'nde mağazanızı açtıktan sonra görünecek mağaza isminiz. Merkez adresi ve sevkiyat adresi. Buraya şirket adresinizi, merkez, şirketinizin adresini ve varsa depo adresini buraya yazarsınız. Şirketin telefonu, mobil telefonu ve sabit telefonu buraya yazıyorsunuz. Firma yetkilisinin adını, soyadını, G S M ve telefon numarasını yazıyorsunuz. Firma yetkilisinin e-posta adresini, kim ilgileniyorsa şirket sahibi de olabilir, şirketin çalışanı da olabilir. Vergi dairesi ve vergi numarasını buraya yazıyorsunuz. Firma yetkilisinin ya da firma, firma sahibinin T C kimlik numarasını buraya yazıyorsunuz. Ticaret sicil ve Mersis no yazıyorsunuz. Zorunluymuş. Buraya ikisini de ekliyorsunuz. Banka şube adı, bankanın ismini yazıyorsunuz. Hesap numarasını yazıyorsunuz ve I B A N numarasını buraya yazıyorsunuz. Kargo modeli tercihi istiyor. Buradan siz Çiçek Sepeti'nin kendi kargo anlaşmasını kullanacak iseniz, yani kendiniz kargo firmasıyla özel bir anlaşma yapmayacak iseniz burayı işaretlersiniz. Eğer kendi anlaşmanızı kullanacak iseniz bir A P I entegrasyonu gerekiyor bunun için. O zaman burayı işaretliyorsunuz. Burayla ilgili böyle bir sonraki sayfada daha detaylı açıklama yapacağım. Burayı seçerseniz dediğim gibi entegratör firma ile çalışmıyorsanız bu model seçilemez diyor. Çiçek Sepeti panelinden statü ilerletilemez ve Çiçek Sepeti kampanya çıkış kodu kullanılamaz. Yani diyor ki eğer diyor bizim kampanyamızdan yaparsanız zaten diyor statü, yani sipariş durumu nedir? Sipariş oluştu, yeni sipariş, sipariş kargolandı, sipariş kargolandı ve teslim edildi olarak bu statüler ilerletiliyor. Nasıl ilerletiliyor? Çiçek Sepeti'nin kargo entegrasyonu kullanırsanız. Ama diyor ki kendi anlaşmanız, yani atıyorum yurt içi kargoyla vakti zamanında bir anlaşmanız var. Özel bir anlaşmanız var. Çiçek Sepeti'nin kampanyasını kullanmayacaksınız. Belki kendi anlaşmanız daha avantajlıdır. O zaman da bu seçeneği seçersiniz. Ama diyor böyle seçersen diyor statüyü ben ilerletmiyorum. Sen ilerletmen lazım diyor. Ama diyor panelden sen de ilerletemezsin diyor. Bunun için bir entegrasyon kullanman lazım diyor. Burada anlatılmaya çalışan nokta o. İnelim aşağıya. Çiçek Sepeti anlaşmalı kargo ödeme modellerinden bahsetmiş. Burada açıkçası pek bir seçilebilir bir alan var mı çok anlamadım. Muhtemelen bilgi vermek için burası var. Oraya çok emin olamadım. Burada diyor ki Çiçek Sepeti anlaşmasıyla çalışacak kargo firması. Buradan birden fazla kargo firması seçebilirsiniz diyor. Not: siparişler otomatik olarak birinci seçim ana kargo firmasına düşer. Sipariş bazlı değişim yapılabilir diyor. Yani buradaki seçtiklerinizi sırasıyla burada da yazmanız lazım. Yani Aras, M N G, yurt içiyi seçtiniz. Buraya birinci sıraya Aras, ikinci sıraya M N G, üçüncü sıraya yurt içi yazmanız lazım. Şimdi bu seçenek şu seçenek ama şu seçenek bu seçenek. Şimdi devam edelim. Firmanın kendi entegrasyonu çalışacak kargo firması. Yani burası Çiçek Sepeti'nin anlaşması ile ilgili entegrasyona gerek yoktu. Statü ilerletmek için entegrasyona gerek yoktu. Ama burası kendi anlaşmanız üzerinden kullanacaksanız yine bunun için de diyor ki hangi kargo firmalarıyla çalışıyorsunuz diyor. Yine burada birkaç kargo firması seçebilirsiniz. Birinci seçim diyor ana kargo firmanız sayılacaktır diyor ki buradaki maddeler de aynı. Yine sipariş otomatik olarak birinci seçim ana kargo firmasına düşer. Sipariş bazlı değişim yapılabilir. Yani diyor ki sipariş düştü. Çiçek Sepeti panelinizde siparişi gördünüz. Diyelim ki Aras Kargo olarak seçmiştiniz. Çiçek Sepeti de Aras Kargo olarak gördü. Ama diyor daha sonra bu kargo firmasını yurt içi kargo olarak değiştirebilirsiniz demek istiyor. Bu anlama geliyor.
Hem burada seçip hem de aşağı tarafta isimlerini yazabilirsiniz. Burada A P I entegrasyonu kullanacaksanız diyor, firma adı diyor ya da diyor kendi yazılımınızı yapacaksanız diyor burayı seçebilirsiniz diyor. Aslında ikisini de seçmek zorunda değilsiniz. Varsa böyle bir durumu seçebilirsiniz. Eğer bizim entegrasyon firmalarından birini kullanacaksanız TamEntegre yazabilirsiniz. E-ticaret entegrasyon ürünü ya da sadece fatura işlemleriniz için kullanacaksanız faturatörü yazabilirsiniz. A P I entegrasyon modelinde eğer entegrasyon kullanacaksanız kullanacağınız entegrasyonda hangi modülleri kullanacağınız, ürün listeleme yani ürün yükleme, ürün çekme vesaire, sipariş yönetimi işte faturalama, kargolama vesaire, fatura yönetimi de yine aynı şekilde faturanın işte faturanın kesilmesi, çiçek sepeti paneline yansıtılması şeklinde. Ve aşağı tarafa indiğimizde de burada kategorilere göre komisyon oranlarını görüyorsunuz. Onun haricinde başka da bir bilgi yok. Her sayfanın altına kaşe ve imza yapılması gerekiyor. Artık belgelerim hazır. Dediğim gibi az önceki bu iki tane sözleşme haricinde benden istediği çıktıları alacağım. Ekleyeceğim. Kargo ile göndereceğim. Videoyu şimdilik sonlandıracağım. Çiçek sepeti mağazamı onayladıktan sonra, panele eriştikten sonra videoyu devam ettireceğim. Yani videoyu şu anki haliyle yollamayacağım. Şu anda on sekiz sıfır dokuz iki bin yirmi iki Pazar günü yirmi iki yirmi beş saatlerindeyiz. Yarın muhtemelen kargolamayı yaparım. Çiçek sepetine gönderirim. Artık Çiçek Sepeti'nden gelecek cevaba göre mağazamız aktif olursa, çünkü bir panel de açılması gerekiyor. Şu anda herhangi bir panel yok ortalıkta. Çiçek Sepeti'nden dönen bir bilgi de yok. Çünkü bu bilgileri bekliyor. Ha bu arada şunu unuttum. Şimdi bu bilgileri, şimdi şu iki belgeyi, yani şu belgeyi ve bu belgeyi buraya yükleyecektik. Onu atlamayalım. Bu belgeleri taratmanız lazım. Yani şu hazırladığım belgeleri bir de taratmanız lazım. Taratıp siteye yüklemeniz lazım. Şimdi o belgeleri de birazdan yükleyip tekrar taratıp siteye atacağım. Hemen dönüyorum. Tekrar geri döndüm. Bakın belgeleri tarattım. Sisteme de yükledim. Belge yükle kısmından. Zaten birden fazla dosya seçilebiliyor. Sıkıntı yok. Uzantılarla da ilgili sıkıntı yok. Buradaki bahsi geçen evrakları da hazırladım. Şu anda hepsi gördüğünüz dosyanın içinde kargolayacağım. Son adım başvuruyu tamamla butonuna basıyorum. Yüklemeniz gereken tüm belgeleri yüklediğinizden emin misiniz? Evet, belgelerimi gönder butonuna basıyorum. Invalid type verdi. Bu hatayı vermesinin sebebi çok normal çünkü birkaç saattir böyle aralıklarla giriyorum çıkıyorum giriyorum çıkıyorum. Muhtemelen şey unuttu. Oturum süresini unuttu. Videoyu bu normalde buradan kesebilirdim. Devam edebilirdim ama bilerek videoyu kesmeyeceğim. Hatayı görebilin diye. Tekrar geri geleceğim. Yani şunu bilmeniz lazım. Demek ki orada bayağı bir bekleyince bir oturum süresi var. Kapanıyor. Bilgi olması açısından ben şu anda bu videoyu kesmeyeceğim. Yani bu hatayla birlikte videoyu yayına alacağım. Şimdi evrak yükleme adımına tekrar geleyim. Maildeki linki tekrar tıklayacağım. Umarım beni kaldığım yerden devam ettirir. Bakalım.
Süper. Kaldığım yerden devam ettirdi. Ki çok normal. Çünkü adresten sizin de görebileceğiniz üzere benim oturumuma ait belgelerin olduğunu gösteriyor. Tabii şu anda ben adresi gizlediğim için siz göremiyorsunuz. Fakat bu adreste bir link var. Özel bir link. Bu link vasıtasıyla birlikte benim bilgilerime erişilebiliyor. Şimdi ben buradan belgeleri tekrar yükleyeceğim ve başvuru tamamla butonuna basacağım. Belgeleri yükledim. Az önce biliyorsunuz takılmıştı. Şimdi tekrar başvuru tamamla butonuna basıyorum. Gönder. Evraklar inceleniyor. Tebrikler. Bütün bilgilerinizi ve evraklarınızı tamamladınız. Şimdi sıra bizde. Bize ilettiğiniz bilgileri ve evrakları kontrol ederek size en kısa sürede dönüş yapacağız. Beklerken sitede gezinmek isterseniz buradan başlayabilirsiniz. Başvuru durumunuzu bu adresten diyor, e-posta adresinden takip edebilirsiniz. Başvurunuzu tamamladıysanız ve satıcı paneliniz açıldıysa buraya tıklayarak satıcı paneline giriş yapabilirsiniz. Kullanıcı adı ve şifreniz başvuru yaptığınız kayıtlı e-posta adresine iletilmiştir. Tıklayalım. Çiçek Sepeti mağaza giriş ekranına düşürdü. Peki bakalım gerçekten mail gelmiş mi? Burada başvurunuz alındı diye bir mail geldi Çiçek Sepeti'nden. Bakalım. Maile girdim. Mail içeriği bu şekilde. Şuradan başvuru takip butonuna basayım bakalım. İnceleniyor diyor. Evet. Yani kullanıcı adı ve şifreniz başvuru yaptığınız kayıtlı e-posta adresinize iletilmiştir diyor. Fakat ben öyle bir mail görmedim. Burada da bazı bilgiler yazıyor. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Muhtemelen incelemeden sonra gönderilecektir diye düşünüyorum. Beklerim bakalım. Videoyu yine şimdilik kesiyorum. Gelen bilgilere göre, gelişmelere göre tekrar böyle videoyu birleştirip tamamı bittikten sonra yayına alacağım. Tabii siz bitmiş halini göreceksiniz. Şimdilik tekrar sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Çiçek Sepeti mağazam açıldı. Süreçler hakkında bilgi vereyim. Çiçek Sepeti'nden canlı bir telefon gelmedi. Yani telefon geldi ama santral telefonu geldi. O gün başvurduğum zaman şifreniz mail adresinize gönderilmiştir dendi. Mail gelmedi. O telefondan sonra da gelmedi. Herhangi bir canlı bir arayan da olmadı. Ama standart mailler gelmeye başladı. Hani satışla ilgili, süreçle ilgili mailler gelmeye başladı. Ben bayi nokta çiçek sepeti nokta com slash login görüyorsunuz giriş adresini. Çiçek Sepeti'nden tanıdığım biri vardı. Ondan rica ettim. Dedim ki hani bak böyle böyle başvurdum. Bana bu bilgiler gelmedi dedim. Tamam dedi, ilgileniyorum dedi. Mailin gönderilmesini sağladı. Yani belki bana denk gelmiştir diyorum. Belki de hani deneme yaptığım hesaplardan biri karışmış olabilir diyorum. Umarım ilk kez bana denk gelmiştir. Belki de tesadüftür. Ama dediğim gibi bana ben özel olarak talep etmediğim sürece bu mail ulaşmadı. Ben talep ettikten sonra geldi. Bana özel bir durum olabilir. Çünkü hani sürekli böyle pazar yerleriyle vesaire sürekli işlemler yapıyorum. Daha önce belki aynı mail adresini kullanmıştır vesaire. Neyse, kafanızı karıştırmayayım. Gelen maili göstereyim ben size. Bakın gelen mail şu. Pazaryeri Çiçek Sepeti başlıklı Çiçek Sepeti bilgilendirme konulu böyle bir mail geldi. Mailin içeriğine giriyorum. Şu anda gördüğünüz mail benim Çiçek Sepeti bayi giriş bilgilerim yer aldığı mail. Burada satıcı kullanıcı adını ve satıcı kullanıcı şifresini yani burada görüyorsunuz. Şimdi bu bilgilerle bakın buradaki seller nokta çiçek sepeti nokta com ama burada bayi nokta çiçek sepeti nokta com diyor. Tıkladığımız zaman ne geliyor? Yani buradan da girebiliyorsunuz. Hatta bir deneyeyim. Giriş yap.
Böyle ilk girdiğinizde sürekli duyurular çıkıyor. Duyuruları okursunuz, o şekilde geçersiniz. Bir böyle bir panelleri var. Bir de şöyle bir panelleri var. Bakın bu sayfadan da giriliyor. Yine böyle okudum anladımlar yine burada da var. Şöyle bir kampanyaları var. Eğer size denk gelirse bakarsınız zaten. Kapatıyorum. Gördüğünüz gibi böyle de bir panel var. Yani bu iki panelde kullanabilirsiniz. Panelle ilgili şu anda herhangi bir tanıtım yapmayacağım. Belki onu başka bir video içeriğinde anlatırım. Sözleşmeler vardı biliyorsunuz, hazırlamıştık. İki tane sözleşme imza kaşe yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. Bir de o sözleşme içerisinde ekstra belgeler istiyordu. Onları da belgeye ekledim. P T T Kargo'ya verdim. P T T Kargo'yla belgeleri gönderdim Çiçek Sepeti tarafına. Dediğim gibi işin ilginç tarafı bu bilgiler bana ulaşmadı. Hani giriş bilgileri ulaşmadı. Ben özel olarak talep etmiştim. Diğer bir ilginç tarafı da mağazamın açılıp açılmadığına dair de herhangi bir bilgi ulaşmadı. Bunu da yine anlattım. Ama siz o tarafa şimdilik pek odaklanmayın diyeceğim. Hani şifre gelmezse kafanız orada kalabilir çok doğal olarak. Günün sonunda Çiçek Sepeti'nde mağaza açma işlemi bu şekilde. Ben videoyu bu şekilde, video içeriğini bu şekilde sonlandıracağım. Yalnız sonlandırmadan önce entegrasyon tarafında bir bilgi vermek istiyorum. Çiçek Sepeti'nde satış yapmaya devam ederken Çiçek Sepeti siparişlerinizi e-fatura kesmek isteyebilirsiniz, faturalandırmak isteyebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Faturatör nokta com e-ticaret entegrasyon e-fatura yazılımıdır. Faturatör nokta com ile Çiçek Sepeti'ndeki siparişlerinizin e-faturasını ya da kağıt faturasını kesebilirsiniz. Kısaca bilgi vereyim. Faturatör nokta com'da şuradan ücretsiz dene kısmından üye oluyorsunuz. Bakın burada bir sayfa mevcut. Şurada da bir video var. Ad, soyad, mail ve telefon bilgilerinizi girip üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Şifreniz, giriş şifreniz şuradan oturum aç butonuna bastığınız zaman şurada yazan kullanıcı adı ve şifre, kullanıcı adınız sizin telefon numaranız, şifreniz de yazdığınız telefon numarasına gelen şifre. Buradan giriş yapıyorsunuz. Sol tarafta A P I bilgileri başlığı altında, pazar yerleri başlığı altında çiçek sepeti seçeneğini seçiyorsunuz. Böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfadan çiçek sepeti entegrasyon ayarlarınızı yapıp ekle butonuna basıyorsunuz. Ayarlar da bu şekilde. Ondan sonra siparişlerinizi siparişler başlığı altında şu hepsi seçeneğiyle siparişlerinizi görebilirsiniz. Yazdır dediğiniz zaman ya da faturanızı kes dediğiniz zaman da faturalarınızı kesebilirsiniz. Peki bu bilgiye nereden erişiyorsunuz? Yine bakın A P I tanımlaması nasıl yapılacağını öğrenmek için buraya tıklayabilirsiniz yazıyor ya. Buradan da bu bilgiye erişebilirsiniz. Birçok sorunuzun cevabını açıklama kısmından da bulabilirsiniz. Entegrasyonla ilgili de bu şekilde kısa bir bilgi vermiş olayım ve videoyu sonlandırayım. Böyle parça parça olduğu video. Bunun da sebebi dediğim gibi bir yandan evrak hazırlama süreçleri, bir yandan cevap bekleme süreçleri böyle böyle tamamlanmış bir şekilde hazırlamış oldum. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Faturatör nokta com ile Çiçek Sepeti dahil birçok pazar yerindeki siparişlerinizi faturalandırabilirsiniz. Çiçek Sepeti'nde bu şekilde satışlara başlayabilirsiniz. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.